Selamun aleyküm. Hepinize hayırlı sabahlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah hepiniz iyisinizdir. Hepinizi, hepimizi daha doğrusu Allah inşallah iyi etsin. Ama benim moralim <laughs> yine biraz bozuk. Bu sabah çok korktuk değerli takipçilerim. Fırınım patladı. Hiç başıma gelmeyen 13 senedir başıma geldi. Erdoğan sabah işindeydi. Ben dedim poğaça yoğurdum, atayım fırına. Şarteller attı. Fırına koydum şeyi, tepsiyi. Şarteller attı. Elektrikle gitti. Gittim baktım şartel kutusuna. Ha böyle bir tane çubuk iniyor ya aşağı, o ne çubuğu vardı?
Ana şalter.
He, ana şartel böyle bir tanesi aşağı düşmüş. Dedim kaldırayım onu yukarıda dedim. En azından bakayım oğlum başka bir şey daha temas eder. Da öyle yapardım, bir şey olmazdı. Kaldırdım onu ayağa, fırın açıktı ama hala açık. O bir patladı. Bir şey çıktı ondan, duman. Uşakların direkt yanına daldım. Hiç aklıma gelmedi ki şartelleri bir daha kapatayım diye. Onunla Erdoğan'ı aradım ama ağlarım ha. Erdoğan çabuk çabuk geldi peniden. Dedim ev yanacak da ne yapacak? Ondan sonra cime patladı yani. Nereden şey etti anlamadım. Ne üst ocak çalıştı ne alt ocak. Bu biraz baktı önü. İstersen bir selam ver Erdoğan.
Merhaba arkadaşlar.
Bu biraz baktı ona, yemek pişirme yeri üstü. Şimdi yanay. Ama altı yanmay. Şimdi bir davul fırın alıp abi telefon elimde tutarım ya şey
Sallanıyor.
sallanıyor. Bir davul fırın alacağım. Bir de mutfakçıya gideceğim. Biraz daha hızlandırmasını isteyeceğim bu işi. Yani mutfak işini. Bırakmasın beni çok arkaya. Bir de dedim en azından bir davul fırın alayım da en azından yapacaklarımı onda yapayım. Arkaya da görüyorsunuz koltuğa bir şeyler serdik. Görüyorsunuz battaniye gibi bir şeyler var orada. Eşim yerin taşlarını aldı geldi. Mutfağından o ara salonun kalebodurunu aldı da koltuk yaralanmasın diye. Onun için koydu onları oraya. Yani çok korktum anlayacağınız. Vallahi Allah kimseye gaza bela hastalık vermesin. Çok kötü. Hemen insanın çocukları geliyor başına ama çok kötü patladı. Ben dedim bu patlamalar yani ne olacak? Hemen uşaklara koştum. Öyle durdu ama bam diye etti. Öyle durdu. Şimdi biz daha böyle acaba telefonu sana döneyim mi bir tarafa dönmüyordur kesin.
Dönmüyor.
Şöyle ben göstereyim size. Şurası huzur evi bakın. Gidiyoruz çarşıya doğru. Mutfakçıya gideceğim. Bir davul fırında alacağım inşallah. Geleceğim.
Mutfakçı da buraya dediydim ona ben. Abla çekebilirsin, çek dedi. Bugün izin verirse orayı çekerim yani, izin verirse değil, kendisi çek dedi zaten de. Hani müşteri kalabalık değilse, biraz kalabalık oluyor orası.
Durumlar müsaitse yani.
He, müsait olursa çekeriz, zorunlu değil. Bakalım ne yapacak. Normalde mutfak 6 ile 8 hafta içinde gelecek dedi bize. Tabi de konuştuk komşularla, dedim benim mutfağım dedim değişecek ama dedim hiçbir beyaz eşyasına 13 seneden beri bir kere tamirci getirmedim dedim. Eve gittim, fırın patladı. Vallahi gerçek söylüyorum size bak. Eve gittim, fırını açtım, bom diye patladı fırın. Ben böyle bir şey hiç yaşamadım da. Hani şartel atar da pişirmez de yok. Biz böyle gidelim. Ben size oradan çekebilirsem gene mutfakçıdan çekerim. Park bulabileceğim.
Bir bakmalıyım şuna.
Abi çıkayım, ne yapayım?
Bu girmeye çalışıyor.
Mutfakçı şurası. Nolte diye bir yer bakın. Şurası. Ama park yok gene.
Sen in hatun.
Ben ineyim tabi. Ama gene müşteri var orada. Ha buraya olmayayım mı?
Yok.
Nereye gideceğim?
Bakacağım şimdi nereden park bulabilirim diye.
Şurası mutfakçı. Biz girelim içeri şimdi. Tekrardan merhabalar. Biz çarşıya gittik. Mutfağımızın siparişini birazcık daha öne aldık. Birazcık da değişiklikler yaptık. Eve geldik. Davul fırınımı aldım bu arada. Atarım size, resmini koyarım buraya. Ne kadardı? 28 euroydu. Onu da aldım, getirdim. Şimdi yemek koydum üstüne. Bir saç tavuktan saç kavurma koydum. Daha önce çektiydim bunu diye çekmedim sizi. Bir de çok keyfim gene yok açıkçası ama sakın üzülmeyin deme, üzülmüyorum yani demeyin yani. Çünkü üzülmüyorum. Biliyorum bunlar ne son yok, ne ilk ne de son diyeyim size. He he, pilavı kapattım Erdoğan. Ondan sonra niye böyle bu hale geldim? Tehdit ediliyorum. Değerli takipçilerim, değerli annemin yaşındakiler ve ablalarım, kız kardeşlerim. Dün mü, önceki günü attığım o yorumlara, videoyu öncelikle hepinizin o güzel uzun uzun yazan elleriniz dert görmesin.
Çok teşekkür ediyorum o iyi yazanlara. Neredeyse 1000 tane yorum yazdınız. Ben o videoyu ilk başta, o çektiğim videonun ilk başında dediğim gibi sadece kendim için çekmedim. Bütün yurt dışında yaşayanlar için ve yurt içinde duran gene gurbetlik yaşayan insanlarımız var. Sadece bu yurt dışı, bu Almanya, Belçika, bilmem Avusturya buralar için değil. Mesela İstanbul'da yaşayan, Türkiye'de herhangi bir yerinde duran birileri de var yani. Çok kişi var. Oradan da mesela İstanbul'dan atarım Samsun'da anasını, babasını, kardeşini görmeyen, durumları iyi olmayan, bir otobüs bileti alamayan insanlar da var. Bunların ben de siz de bilincindeyiz hepimiz. Ama şöyle bir durum var. Nasıl diyeyim size? Yani önemli olan bir şey izah ederken yani batırmayacaksın ortalığı. Güzel bir dille, efendi, terbiyeli şekilde yazmak. Yani millet öyle bir yapmış ki artık şeye giriyorlar yorum yaparken böyle. Çoğu kişi gördüğün, mesela aklımda kalan bir tane var. Gülay diye bir takipçim var. O da yazmış, çok sağ olsun o yazan kişiyi. Yani birkaç kişi var. Beni eve geldim işte. Güzel yazıları olanlar var. Sizin hepinize de teşekkür ederim. O değerli yorumlarınıza tek tek teşekkürlerimi sunuyorum. Eve geldim işte, telefonumu evde bıraktım. Şarja koydum. Geldim ki beni Instagram üzerinden tehdit ediyorlar. Yani bu ilk değil ama. Sen izlenmeyeceksin artık. Madem böyle konuşmayı alıp telefonu eline konuşmayı biliyorsun. Senin izlenmelerini düşüreceğiz. Takipçilerini düşüreceğiz. Senin kanalını kapattıracağız. Daha ne Allah aşkına? Ekran görüntülerini aldım. Engelledim. 4 kişi. 4 kişi birden, dördünün soyadı da aynı, isimleri değişik. Yani bunun sen kimsin yani? Bunu yapan sen kimsin? Çok merak ediyorum. Gerçekten kendi kişiliğinle, isminle gelsene. Sen kimsin ki bana kanal kapattıracaksın? Yani ben bunlara bir akıl sır erdiremiyorum yani. Sana yorumlar düşecek, sana yorum yapmayacak, kimse beğeniye basmayacakmış, benim kanalımı kapattıracakmış. Sen taş attın da kolun mu ağrıdı da kanal kapattıracağım bana? Sen beni bir düğmeye bastım, engelledim seni. Gene yaz, gene başka hesaptan yaz, gene engelleyeceğim. Yani bunun sonu yok. Bir gün pişman olacaksın yaptığından. Ya bu dünyada ya öbür dünyada, ama pişman olacaksın kesinlikle.
Yani ben asla üzülmüyorum. Ben üzülseydim bu kanalı açmazdım zaten. Beni üzemezsiniz. Beni üzer ne biliyor musun? Hastalık. Allah korusun. Aileme bir şey olursa ben üzülürüm. Başka beni bu konuda, YouTube konusunda beni üzemezsiniz. Bir de şöyle bir durum var. Dediğiniz gibi bazı kişiler yazmış. Çok ama 500 küsürden çok bu tarz yorum yapan. Aynen öyle. Biz burada çalışıyorsak alnımızın terinden çalışıyoruz. Her şeyimiz de var. Allah'a çok şükür. Biz burada seneler boyu çalışıp da Türkiye'de bir göz oda, bir göz ev yapmak için kaç sene çalışıyoruz. Niye? Hevesimiz var çünkü burada kuramadığımız düzeni orada kurmaya çalışıyoruz. Orayı da rutubete emanet edip geliyoruz buradaki evlerimizde. İçimizde çünkü uhde kalıyor. Oradaki evlerimizi yapıyoruz. Oradaki evlerimizde rutubetleniyor, çürüyor, eski işte senede iki senede bir gidiyorsun, senede bir gidiyorsun. Kabın bacağın kabatı geliyorsun. Onlar da orada mahvoluyorlar. Çoğu kişilerin de böyle. Yani bunlara söyleme sebebim sadece kendim için değildi. Hepimizin derdi gördüğünüz yorumlardan. Aynı şekilde muzdaripiz. Bu tarz yorumlar yapmaktan vazgeçin. Beni bu kanalda da asla yıldıramazsınız. Doğru bir denedir benim için. Kim olursa olsun, anam babam da olsa doğruyu söylerim. Ben zaten doğru konuştuğum için bazı kişiler benim etrafımdakilerden bile uzaklaşanlar oldu. Niye? Yalakalık yapmadım. Asla yapmayacağım. İstemeyen daha o yana gitsin. Daha o yana. İstemeyen istemiyor musun? Ben yalaka olmam. Daha o yana git. Senden mi ibaret? Asla olmam. Doğru bir denedir. Ben her zaman doğrunun yanındayım. 40 katlı yabancı da olsa ben doğru konuşacağım. Benim huyum bu. Benim huyum bu. Bundan ben ne pahası da olursa olsun vazgeçemem. Asla vazgeçemem. Yani böyleyim. Ben vazgeçemiyorum. Yalan da konuşamayırım. Buyum ben. Yaptığımı yaptım derim. Yapmadığımı yapmadım derim. Zorunlu hiç kimse yok. Beni sevmek zorunda değil. Veya bir başkasını kimse kimsenin sevmek zorunda değil. Ama saygı duymak zorunda. Birini eleştirirken bile mesela benim anam derdi, uşağım birinden kavga ederken boşluk bırak kapıda. Niye? Yarına baktın mı yüzün olsun derdi. Yani bu tarz abartma yani. Kavga ederken de terbiyeli kavga et derdi. Siz birkaç kişi gene yazmış. Gene birkaç tane yorumu kendime yakıştıramadıklarımdan kaldırdım. Tabi tabi aldın telefonu yolun konuşuyorsun. Senin tuzun kuru. Benim tuzum hiç de kuru değil. Hiç kuru değil benim tuzum.
Asla kuru değil. Bak benim anam 81 yaşında hala tavukla, keçiyle, tarlalarla uğraşıyor. Niye? Niye uğraşıyor? Bir boğazını anam doyuramadım. Evlatları için uğraşıyor. Konu komşusuna veriyor. Bir fakire veriyor. Bir alamayana veriyor. Bir yeşillik bir şey. Elinden ne kadar gelirse. Niye oturmaya? Benim babam emekli otursa benim anam oturur. Hala yapay, uğraşıyor. Öyle yan gele yatar da bağ laf dersen benden de karşılığını almak zorundasın. Yapacak hiçbir şey yok. Eleştiri yaparken bile güzel yapalım. Bu ekranın önüne de her şey dökülmez. Biz yurt dışında yaşaysak bizi de Allah buraya nasip etti. Çalışıyoruz. Eksiksiz bir şekilde yaşıyoruz. Yaşayabildiğimiz kadar çoğu şeyden mahrumuz. Denizinden mahrumuz, bir çay bahçesinden mahrumuz, bir pazarımızdan mahrumuz. Nasıl diyeyim size, bayramımızdan mahrumuz, en büyük şey ezanımızdan mahrumuz. Bir el öpmeden mahrumuz. Çok şeylerimiz var yani. Çok şeylerimiz var. Bunlar paralan kıyaslanamaz. Yok siz bir tane para bozaysınız 10 tane oluyor. Siz orada sen buranın parasından orayı niye kıyaslaysın? Ben bir alışverişe gidiyorum, veririm 250 euro. Etimi, tavuğumu alsam, tozumu alsam, çocukların eşyalarını alsam en az 200-250 euro aylık. O aylık da kaç defa daha gidiyorsun eksikleri. Bir de ben görüyorsunuz bahçeden de alırım. Yani öyle nasıl diyeyim size har vurup harman savuran birisi de değilim. Görüyorsunuz hepsi sizin gözünün önündeyim. 250 euro. Sen ona bakarsan 250 euro ben ne eti? 9, 18. Hayır, yemek yapıyoruz anneciğim. O zaman çikolata yedin mi yemiyorsun yemek. Ondan onu eşleştirirsen demek ben bir asgari ücreti bir alışverişte harcarım. Onu ne yapacağız? Buna bakarsan ben bu uçak biletine 4 kişi 30 milyar para veriyorum. Ve o parayı ben bir sene yuvarım. Bir sene saklarım 100 lira 100 lira ki niye? Ben 2 senede 3 senede bir annemi görmeye razı gelemem. Ona bakarsan gelmeyeyim o zaman, burada çok yatırım yapayım. Gideyim 4 odalı 5 odalı bir evde oturayım. Niye ben abi delik kadar yerde razı gelirim? O zaman buradan yukarı düşüneceksin. Burada yok, yurt dışında herkes altınlı geliymiş. Arabaları son model geliymiş. Ya siz mi çalıştınız da verdiniz buradakileri? Türkiye'de yok mu altınlı son model? Ben Türkiye'de para bozmaya girdim mi kuyumcuya kuyruk bekliyorum. Kuyruk, sıra bekliyorum. Burada da ne kadar güzel çalışanlar, kimseye muhtaç olmayanlar, hanım hanım, arabaları altında, evleri altında. Benim akrabalarım da öyle. Benim de orada, benim ailem bak hep orada. Ben ne Türkiye'dekileri kötülerim ne buradakileri tutarım. Ama dediğim gibi size doğru bir dene. Kimseyi atı da öbürünü tutmayalım.
Oradakiler de insan, oradakiler de çalışanlar var. Babaanneleri bakıyor, çocukları kimisi kreşe bırakıyor. Ne orada da, burada da var, orada da var. Aynı yer, aynı şeyler geçerli. Ama ne olursa olsun sonuç olarak yurt dışında kalanlar bir gıdamda geride. Niye geride? Parasal mı? Yok, Allah'ımıza çok şükür olsun. Affedersiniz, bilmem ne gibi çalışıyorsak bir şekilde de karşılığını alacak. Bir şekilde de yemesini, gezmesini bileceksin. Sen gidersin anan kardeşin evine, darlandın mı, bir şey geldi mi başına konuşursun. Biz ne olursak olalım bir dört duvar arasında duracak. Bir yere gitme şansımız yok. Yani bu anlatılı da bitmez. Hiç kafanızı ağırtmayayım sizin yalandan yeri. Ama beni boşuna tehdit etmeyin. Ben asla doğrudan çekilmem geri. Bu arada hepiniz yanımda oldunuz. Hepsicuğunuza çok çok selamlarımı. Danimarka'dan yazan var, İsveç'ten yazan var, Avusturya'dan yazan var, Lübnan'dan yazan var, Kıbrıs'tan yazan var. Her yerden yazmışsınız. Her yerden. Çok çok teşekkür. Uzun uzun yazdınız. Uzun uzun. Avran kollarınıza gideyim. Sakın kollarınızı 60 yaşında, 70 yaşında, 50 yaşında yazanlar var. Hepinizin ellerinden öpüyorum. Büyüklerimin, küçüklerimin de gözlerinden öpüyorum. Dediğim gibi bu videom her amaçlı olsun. Şeyden de çekecektim size, mutfaktan. Ama orayı satan sahibi, mutfağı satan Hakan Bey şöyle bir ricada bulundu. Dedi ki Filiz böyle değil de ben sana dedi, zaten girişini gösterdim size dükkanın. İsmi de var, internetten de bakabilirsiniz sayfasında. Ben sana dedi kendim özel bir video çekip versem dedi onu yayınlar mısın? Benim için daha iyi olur dedi. Olsun dedim. Öyle benim için de daha iyi olur. Ben çekmem, çekilmiş videoyu koyarım, yüklerim YouTube'a. Onu rica etti benden. Ben de tamam dedim. O yüzden dükkanın içini çekmedim. Aslında dükkanın resimleri var bende. Benim dolabımın resimleri de var. O da size sürpriz olsun inşallah. Bunu da hem teşekkür amaçlı hem sabah zaten patladı buralar, ona darlandım. O mesajlarınız için çok gurur duydum. Hepimiz biriz. Hepimiz Türk'üz. Biz Müslüman olduktan sonra her ülkede Allah bizim yanımızda olduktan sonra her yerden çıkarız. Elhamdülillah. Herkese Rabbim hidayet versin inşallah. Hepinizi çok seviyorum.
Bu videomun sonuna da çok sordunuz gelinlik resmin var mı diye. Şunda gelinlik resimlerim var ama saçımı kapatabilirsem bundan da şimdi gelinlik resimlerimden de bu videonun sonuna ekleyeceğim. Hepinize çok teşekkür ederim. Aklıma gelenleri sizden bile paylaşıyorum. Çok seviyorum hepinizi. Allah'a emanet olun. Hiç bizi bu tehditler yıldıramaz. Siz bana yorum yapmasanız da yorum yapmayacakmışsınız bana. Beğeni yapmayacakmışsınız. Yok abonelikten çıkaracağız milleti. Nasıl yapacaklar bunu ben bilmiyorum. Herkese abonelikten çıkaracaklarmış. Olmasa sana diye kim abone olur diye. Sen buraya kadar nasıl geldin diye bu kanalı kapatalım da gör. Bakalım nerede konuşacağız. Böyle yorumlar alıyorum. Tehdit alıyorum yani. Olsun. Onu da Allah'a havale ediyorum. Onu, onları da. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Bir başka videomda inşallah görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz biliyorsunuz abone olunuyor. Beğeni tuşuna basarsanız çok sevinirim. Videomun ilk bir saat izlenip yani attığım anda bir saat izlenip yorum yapılması çok önemli. Çok teşekkür ederim size. İnşallah bundan sonra da hep beraberiz. Asla düşünmüyorum bu kanalı kapatmayı. Başkalarına da inşallah bu anlaşılır bir video olmuştur. Yani yakamı bırakın da yemek videoları, bahçe videoları çekeyim. Böyle konuşmak benim için daha zor oluyor. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.